Yo, Z dört. Pardon, pardon, pardon. Bir dakika. Bu arabayla yapmış olduğun en yüksek hız neydi acaba? Kaç kilometre hızla çıktın abi?
Muhtemelen üç yüz.
üç yüz. üç yüzü gördün yani abi.
Evet.
Nereye gidiyordun Oğuzlarla?
İzmir otobanı.
İzmir otobanında. Ne iş yapıyorsun bu arada?
Rent-a-car.
Kaç tane araba var? Var mıdır?
Var ya işte yeterince var.
Abi nereye gidiyorsun böyle?
Dükkana uğrayacağım biraz.
Tamam, gelebilir miyim? Nasıl yer? Valla ben sürsem olur mu? Ciddi misin? Lan ne oluyor lan? Abi ciddi misin sen şu anda?
Gel bin be, ne olacak?
Tövbe tövbe. <laughs> Oğlum bu kaçıncı oldu ya? Seni de sağ koltuğa oturtturduk ama.
Yok.
<laughs> Abi böyle arabaların var mı rent-a-car'da?
Evet.
Genelde kiralama işi mi yapıyorsun?
Evet.
Hep böyle lüks arabaların mı var abi?
Evet.
Vay süpermiş ya abi. Evet abi geldik mi? Ha?
Evet geldik.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani dört günlüğüne abi bana şu arabayı versen olur mu? Ha?
Arabayı sana versem olur mu?
Hani parası da neyse de hani bir şekilde de şey yaparız ya. Çok düşündüm abi.
Olur ya.
Valla ciddi misin abi?
Olur olur.
Abi şaka mı?
Ya vallahi olur. Al.
Abi no, harbi mi?
Vallahi dört gün bin.